Aşağıdaki cümlelerin hangisinde çekimli eylem kullanılmıştır? Cümlelerde eylem yani fiil olarak kullanılan her sözcük aynı zamanda çekimli eylem olarak da adlandırılır. Çekimli eylemler kip eklerini alır arkadaşlar. Kip ekleri de haber ve dilek şart kipleri olmak üzere ikiye ayrılır. Bir de ek eylem dediğimiz kavramlar var. Bunlar idi, imiş, ise ve dır ekleridir. Arkadaşlar, bir ek eylemin bir eyleme yani bir fiile gelebilmesi için fiilin öncelikle ne alması gerekir? Kip eki alması gerekir. Yani ek eylemler fiillere kip eki olmadan asla ve asla gelemez. Şimdi seçeneklerimize bakalım. Başı karlı dağlarla çevrili yaylalar yaz aylarının ortasında bile oldukça soğuktu. Burada geçen soğuk sözcüğü bir isim soylu sözcüktür ve idi dediğimiz ek eylemi alarak yüklem olmuştur. Dolayısıyla bu bir fiil yani eylem değildir. Bu nedenle bunu geçiyorum. Yıl sonunda aldıkları bu ev daha önceki tek katlı evlerinden bile eskiymiş. Burada geçen eski sözcüğü isim kökünde kullanılmış bir sözcüktür. Bu sözcük imiş dediğimiz ek eylemi alarak yüklem olmuştur. Zaten ek eylemlerin fiile gelebilmesi için fiil ile ek eylem arasında mutlaka kip eki kullanılması gerekir. Gördüğünüz gibi burada eski sözcüğünden sonra bir kip eki yok. Dolayısıyla eski sözcüğü burada asla ve asla eylem olamaz. Bu bir isimdir. Bu nedenle bunu da geçiyorum. Kahvehane köşelerinde çaresizce bekleyen bu adamların tek arzusu iş bulmaktı. Burada geçen bulmak sözcüğü makmek dediğimiz isim fiil ekini almış bir fiilimsidir ve bu fiilimsi idi dediğimiz ek eylemi alarak yüklem olmuştur. Zaten bu sözcüğün yine fiil olması için bu ek eylemden önce fiilde mutlaka bir tane ne olması gerekirdi? Kip eki olması gerekirdi. Burada kip eki yok. Dolayısıyla bu sözcük burada kesinlikle fiil değildir. Bu nedenle bunu da geçiyorum. İnsanları bir arada tutup onların güçlü olmasını sağlayan asıl kavram güvenmiş. Burada geçen güven sözcüğü yine isim köklü bir sözcüktür ve imiş dediğimiz ek eylemi alarak yüklem olmuştur. Yine bu ek eylemin bir fiile gelebilmesi için öncesinde mutlaka kip eki kullanılması gerekir. Gördüğünüz gibi güven sözcüğünden sonra kip eki yok. Dolayısıyla güven sözcüğü burada eylem olamaz. Bu bir isimdir. Bu nedenle bunu da geçtik. Bizim cevabımız E seçeneği olur. Ona da bakalım. üç katlı apartmandaki altı daireyi geçen yıl Ekim ayında tek başına boyamış. Burada geçen boyamak sözcüğü bir fiildir ve bu fiil mış miş dediğimiz öğrenilen geçmiş zaman kipini almıştır. Dolayısıyla bu çekimli bir eylemdir. Bu nedenle bizim cevabımız E seçeneği olur arkadaşlar.